Saatler yirmiyi gösteriyor. Mutlu Ulusoy ben. on numara çekiliş heyecanı canlı yayında şans merkezimizde yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza, şans merkezimize hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. on numara çekiliş heyecanında ekranlarınızda da gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş seksen adet top bulunuyor. Ve özellikle belirtmek isteriz ki canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimizin huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimiz de kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri bu büyük heyecanda da şans merkezimizde canlı yayında bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Murat Şeremet, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz. Bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra on numara çekiliş heyecanında büyük ikramiyeyi de sizlerle paylaşacağım. Öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Bütün hazırlıklarımız tamamsa çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimizin huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanında makinemiz şeffaf bir şekilde el değmeden seksen toptan yirmi iki şanslı numarayı sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemizin sizler için belirlediği şanslı numaraların takibini ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Büyük ikramiyeyi kazanabilmeniz için belirlenen yirmi iki şanslı numaradan on bilmeniz gerekiyor. dokuz, sekiz, yedi, altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de on numara çekiliş heyecanında ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Büyük ikramiyeye geçmeden önce iki önemli hatırlatmamız daha var. İlki, tüm oyunlarımızda bütün bu büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz. Tüm yayınlarımızı canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Bir diğer önemli hatırlatmamız da Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamız. Uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir. Sonuçları da canlı canlı Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. on numara çekilişi heyecanında bu akşam büyük ikramiye üç yüz elli sekiz bin otuz dokuz T L. Saatler yirmi sıfır üç. Bakalım on numara çekiliş heyecanında bu akşam kimler hayallerine kavuşacak? Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz ve çekiliş heyecanı başlıyor.
Makinemiz el değmeden hava akımıyla toplarını karıştırmaya başladı. altmış üç, yirmi üç, kırk dokuz, elli sekiz, yetmiş, altmış dört, elli beş, altmış, kırk iki, kırk sekiz makinemiz tarafından belirlenen onuncu şanslı numara oluyor. Sırada on birinci şanslı numara var. yetmiş bir. Sizler şimdiden ikramiye kazanmış olabilirsiniz. Kazananları tebrik ediyoruz ancak makinemiz sizler için on bir şanslı numara daha belirleyecek ve sırada on ikinci şanslı numara var. altmış dokuz, altı, on dört, on, yetmiş dört, on bir, on numara çekiliş heyecanında son beş şanslı numara. yirmi, elli üç, on numara çekiliş heyecanında son üç şanslı numara. elli dokuz, elli iki. Sırada son yani yirmi ikinci şanslı numara var. Bu akşam için makinemiz toplarını son kez karıştırıyor. Ve son şanslı numara altmış bir. Evet, canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanında makinemiz seksen toptan yirmi iki şanslı numarayı sizler için belirledi. Hemen bir kez daha sizlerle paylaşalım. altı, on, on bir, on dört, yirmi, yirmi üç, kırk iki, kırk sekiz, kırk dokuz, elli iki, elli üç, elli beş, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış üç, altmış dört, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş dört. Makinemizin sizler için belirlediği yirmi iki şanslı numara oldu. Sizler de şu anda ekranlarınızda görüyorsunuz. Büyük ikramiye üç yüz elli sekiz bin otuz dokuz T L. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda. Kendileri tarafından evraklar ve tutanaklar imzalanıyor. Çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi ve cuma saat yirmide olduğu gibi bu akşam da canlı yayında şans merkezimizde on numara çekiliş heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde çılgın sayısal loto çekilişi heyecanıyla biz yine şans merkezimizde canlı yayında sizlerle olacağız. Sizler o büyük heyecanı da bekliyoruz. Sizleri şans merkezimizde canlı yayınlarımızda ağırlamaktan da mutluluk duyarız. Siz sisals nokta com'a girip seyirci olun bölümündeki formu doldurabilirsiniz. Sadece on sekiz yaşınızdan büyük olmanızı rica ediyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.